Evet arkadaşlar, bugün Hyundai Getz aracımızın buji kablolarını değiştireceğiz. Üzerinde Bosch marka vardı. Yine Bosch aldık arkadaşlar. Şöyle parça kodunu da sizlere göstereyim. Şu şekilde. Yine açıklamalarda da bunu yazarım. Neden değiştiriyoruz? E, hatırlarsanız bir önceki videomuzda bujileri tekliyor diye değiştirmiştik. E, bujileri değiştirdik ama tekleme biraz kesilmişti. Şimdi iyice arttı tekleme. Özellikle e, mesela kaslerden geçerken üçüncü viteste e, otuz kilometre hızla e, geçmeye çalışırken böyle titreme yapıyor araba. O yüzden buji kablolarını değiştirmeye karar verdim. Zaten buji kablolarımızı iki yüz yirmi bir bin dokuz yüz kırk iki kilometrede değiştirmişim. Tarih olarak da üç Temmuz iki bin yirmi bir. Videoyu çektiğim tarih bugün ise yirmi altı Temmuz, özür dilerim yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç. Yani iki buçuk yıl falan olmuş e, diyebiliriz. Şöyle not defterimi buraya bıraktım. Yeni buji kablolarımıza şöyle bir bakalım, açalım. İçinden bir adet kullanma kılavuzu gibi bir şey çıkıyor. Yabancı dilde. Şöyle attık bunu da. Evet, buji kablolarımız bu şekilde arkadaşlar. Bosch'un yine. Ben daha önce başka markalar almıştım. Ünü var. Ne bileyim başka hatırlayamadım diğer markalar. Hepsi yani aynı yıl içinde tekrar tekleme yapmaya başlamıştı. Daha sonra Bosch'un kablosuyla tanıştım ve çok memnun kaldım. Şimdi yavaş yavaş değiştirmeye başlayalım. Arkadaşlar, değiştirmeye başlamadan önce kabloların yerlerini bilelim. Hepsini yani birden söküp değiştirmeye çalışmayalım. Mesela öncelikle sol taraftan birinci silindirden başlayalım. Şöyle ilk önce buji kablomuzu söküyoruz şuradan. Şöyle takip ederek gidiyoruz. Şöyle geldik. Şuradan bobinden kablomuzu çıkarttık. Bu kablomuzu diğer kablolardan en uzun olanıyla ölçelim. Hangisiyle aynıysa. Bakıyoruz. Şununla aynı. Evet, eski kablomuzu attık. Şimdi yeni kablomuzu takalım. Bobin tarafından taktık kablomuzu ilk önce. Daha sonra yine şuraya takıyoruz. Şu yatağa takıyoruz. Bunlar çok gevrek oluyor. Motorun ısısından dolayı lütfen söküp takarken bunlara dikkat edelim. Ve şu an bir şey fark ettim. Buji kablosunu değiştirirken de gördüğümüz gibi buji kablosunun kafası bakın şurada ucunda kaldı. Şimdi ben onu garga burnunu oradan alacağım. Yeni kablomuzu öyle takacağım. Evet, kablomuzun, buji kablomuzun ucunun şeyini çıkartıyorum şu an. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle kenara bıraktım. Yeni kablomuzu takalım şimdi.
Takarken motorun soğuk olmasına dikkat edin. Elinize ayağınıza zarar gelebilir, yakabilirsiniz. Evet, bunu taktık. Şimdi sıra geldi ikinci. Şurayı takmayı unuttum, özür dilerim. Şunu da takayım şöyle. Şimdi geldik ikinci silindire. Bunu da söktük. Şuradan alalım. Şöyle geldik, söktük. Evet, şimdi bunun hangisi ona göre ölçelim. Aynısını takalım. Şöyle kıyaslayalım. Evet. İkinci silindirin kablosu da bu. Eskiye atıyorum. Yine eskinin içindeki demiri kaldı. Onu da söküyorum buradan. Söktük yine. Buraya bırakalım. Şimdi ikinci buji kablomuzu takalım. Evet, bobin tarafını taktık. Şu yerlerini oturttuk. Evet, silindirimize takıyoruz. Evet, silindirimize de taktık. Şöyle iyice emin olalım. Ve şuraya takalım yatağına tekrar. Bunu da taktık. Güzel. Evet, şimdi üçüncüyü sökelim. Evet, yine içi kaldı. İçini söktük. Hop. Tekrar alalım. Evet. Bunu da şuradan sökelim. Hangisi ise ona ölçelim. Şöyle bakıyoruz. Evet, bununki de bu. Eskiye atalım. Evet, bobin tarafını taktık. Şöyle. Evet, bu tarafı da taktık. Bunu da hallettik. Sıra geldi son silindire. Bunu da asalım. Bu zaten arkadaşlar bir ara yırtılmıştı. Böyle söküp takarken buna zarar verdik. Ya bunlar böyle asılırken aslında böyle penseyle falan asılmayın işte. Burayı ben deldirdim. En hafif yani iğne deliği gibi delik var, gözükmüyor bile. Ama oradan şaseye, silindire buradan elektrik atıyor. Ben de sıvı contayla tamir etmiştim. Yani ortalama bana bu böyle bir yıl gitti yani, hiç sıkıntı vermeden. Bilginiz olsun yani, böyle yırtılırsa falan atmayın. Sıvı conta yapın çünkü sıvı conta sıcaklığa dayanıyor. Burası çok sıcak olan bir yer. Bunu da attık. Son kablomuzu takıyoruz. Evet, bunu da buradan geçirdik. Yine içindeki demiri alalım. Evet, aldık bunu da. Yeni kablomuzu takıyoruz.
Evet, bunu da taktık. Şöyle oturtalım. Evet arkadaşlar. Buji kablolarımızı takma işlemimiz bu kadardı. Şu birinci tam oturmadı galiba. Şöyle ittirdim. Evet, çıt diye bir ses geldi. O da oturdu. Kablolarımızı takmış bulunuyoruz. Ya bu işlem bu kadar basit yani. Hiçbir zorluğu yok. Yani anahtar kullanmadan bile yapabilirsiniz bunu. Bunun için ustaya falan gidip de boşu boşuna para vermeyin. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.